Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda nasıl Roblox'ta hile açabilirsiniz, scriptleri kullanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Video geçmeden önce bu arada açıklamadaki web sitemizden bu exploit'in linkine ve ayrıca başka yüzlerce script'e de ulaşabilirsiniz. Sürekli düzenli olarak script yüklüyoruz, yani oradan script edinebilirsiniz. Bu yüzden kanala script videosu gelmiyor artık, haberiniz olsun. Yani siteden tıklıyorsunuz, hemen hatta gidelim HasanEfeNC sitesine. Buradan bu videoda bu arada Xeno'yu göstereceğim. hasanefenc nokta com sitesinden arkadaşlar mesela gördünüz buraya veya şuradaki yazı kısmına yazdınız. Quartz mesela hub'ını şöyle indirelim hemen. Huzeyfe atmış bunu. Siteye bu arada yazarlar da almak istiyoruz, yani bu şekilde script paylaşacak insanlar. Eğer böyle script falan paylaşmak istiyorsanız Discord'dan iletişime geçebilirsiniz. Belli başlı testlerden, başvurulardan sonra alınma ihtimaliniz mevcut. Yani isterseniz bunun için iletişime geçebilirsiniz. Genellikle yetkililer arasından seçiyoruz ama eğer düşünüyorsanız böyle bir şey tabii ki iletişime geçebilirsiniz. Buradan arkadaşlar bu şekilde bakın anlatırken bile yaptım. üç saniye içinde script edinebilirsiniz. Script'i buradan kopyalayıp dınk diye exploit'inize yapıştırıp kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim, script'leri bu şekilde ediniyorsunuz. Yani oyunlardaki hile kodlarını bu şekilde edinebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu videoda dediğim gibi Xeno'yu göstereceğim. Normalde arkadaşlar Swift exploit'ini gösterecektim ama inceledim ve gerçekten key sistemi çileden farksız bir şey değil. Bu yüzden Xeno'ya bakacağız. Şimdi Xeno'yu da şöyle ilk önce çıkaralım. Bu arada sizde uyarı verebilir. Windows güvenlik sistemi falan fistan. Ben de kapalı olduğundan dolayı uyarı vermiyor. Uyarı verirse izin verip devam edebilirsiniz. Veyahut benim yaptığım gibi arkadaşlar. Ben şöyle bir şey kullanıyorum. Yani böyle bir klasör oluşturuyorum. Mesela bunun içinde Defender Control var. Ha, bu arada bu uygulamayı da kullanabilirsiniz Defender'ı kapatmak için. Ee, bu şekilde bir klasör açıyorsunuz arkadaşlar. Burayı dışlamaları ekliyorsunuz. Onu da hemen göstereyim videoya geçmeden. Çünkü bu video daha çok rehber niteliğinde olacağından dolayı. Şuradan Windows güvenliğine geliyorsunuz. Tabi bende kapalı olduğundan dışlama kısmı gözükmeyecek ama burada dışlama ekleyip arkadaşlar o klasörü dışlama olarak ekleyip, yani bu klasöre müdahale etmiyor Windows Defender. Bu şekilde kullanabilirsiniz isterseniz. Buraya mesela işte exploitleri buraya atarsanız falan filan müdahale etmez. Bu şekilde. Ve ayrıca kanaldaki yüzde yüz hepsi kesin olarak güvenilir. Hiçbir sıkıntı çıkması ihtimal dahilinde olmayan exploitler, haberiniz olsun. Zaten halihazırda kendi bilgisayarımdan, kendi Roblox hesabımdan, kendi her şeyimden gösteriyorum ki bunların güvenilir olduğunu bilin. Başka yerlerden hiçbir şey indirmenizi önermiyoruz. Neyse, çok konuştuktan sonrasında hemen bir oyuna girelim. Bizim oyunumuz yok muymuş? Bu hesapta oyunumuz yokmuş. Neyse, biz bir oyuna gireriz. Ondan önce Xeno Exploit'ini şimdi nasıl kuracaksınız? Açıklamadaki linkten dediğim gibi o HasanEfeNC sitesinden Exploit'in olduğu kısma gideceksiniz. Direkt açıklamadaki linki tıkladınız. Sadece siteyi arkadaşlar keşfedip siteye takılıp oradan exploit'ler, başka script'ler vesaire de edinebilirsiniz. Xeno'yu kurduğunuzda böyle bir yer sizi karşılayacak. Buradan Xeno uygulamasına tıklıyorsunuz. Ben e, geçenki günlerde yeni sürüme yükselttiğimden bunlar gitmiş. Bunları hemen indiriyorsunuz eğer sizde yoksa. Varsa zaten böyle bir uyarı vermeyecektir.
Şunu şuradan direct link diyor. Kopyaladık. Hemen şöyle indirelim bunları. Ya hala hazırda bunlar size de yüklü de olabilir yüksek ihtimalle ama değilse bu şekilde yükleyebilirsiniz yani. Windows'un çalışması için gerekli olan bazı programlar bunlar. nokta net falan filan. Ha bu arada bunları arkadaşlar videoda bir rehber olurken bir şeyden daha bahsedeyim. Bunları asla toplu bir şekilde indirmeyin. YouTube'dan öyle videolardan kesinlikle bunları indirmeyin. Haberiniz olsun. Bu şekilde gayet gidip Microsoft'un kendi sitesinden bunları indirin ki sıkıntı yaşamayın yani. O toplu yükleme şeylerinde ne olacağı belli olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi Xeno açıldı. Bu şekilde şimdi hemen girelim bir tane oyuna. Ya açıkçası Roblox'ta oynamıyorum. Neye girsek bilemedim. En üstte şu var, buna girelim. Bubblegum Simulator diyor. Evet, Roblox'ta yüklü değilmiş. Hemen geliyor. Evet kankalar, Roblox'u da indirdim geldim. Şimdi şu şekilde oyuna giriyoruz. Nasıl kullanacağınızdan bahsedeceğim. İlk bu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burası bizim şey kısmımız. İlk olarak karşınıza gelen orada yazı falan yazıyor ya. O kısım script'leri yapıştıracağınız kısım olacak. Yani buraya script'leri yapıştırıyorsunuz. İlk önce şu kısmı silelim ve ayarlardan göstereyim iki üç bir şey. Topmost'u açmanızı öneriyorum. Bunu açarsanız bu şekilde farklı bir sekmeye tıklasanız da en üstte Xeno kalacak. Bu nedenden dolayı yani hep üstte duracak. Auto attach'te yani şey oluyor. Otomatik olarak inject ediyor bunu. Bu zamanda video çekmemden birazcık şey yapıyoruz ama kelimeleri unutabiliyorum. Neyse, auto attack da yani otomatik olarak şu atak kısmını yapıyor. Atağa da şu şekilde tıkladığınızda önce client seçmemiz gerekiyor. Evet, şu şekilde. Neredeydi? Evet. Client'ı bu şekilde seçtik. Sonra da zaten atak dediğinizde şu atak kısmı oluyor. Bunu basıyorsunuz. Şimdi bir tane şey yapalım. Hemen siteye gidelim. Bir tane admin script'i e, indirerekten göstereyim size. Şöyle sitede bu arada şu pop-up'ları kapatın ki pop-up indirmeyin arkadaşlar. Admin yazalım. Admin script'i olması lazım sitede. Evet. Şöyle hemen girelim. Şuradan. Bu arada gideceğiniz kısım blogger olacak. Yani şey açılmasına izin vermeyin, pop-up açılmasına. Bakın şu kısma gideceksiniz. Burada bir tane pop-up açılıyor. Bunu kapatıyoruz. Şunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra şu tuşa bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar attach in the game diyor. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Infinite Yield'da çalıştırdık. Script çalıştırmak bu şekilde yani gördüğünüz gibi. Başka yapmanız gereken herhangi hiçbir şey yok. Buradan Infinite Yield'dan mesela fly yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ama bu oyunda tabii ki fly koruması vardır. Gördüğünüz gibi bizi hareket ettirmiyor. Oyundan oyuna değişiyor. Oyunlarda fly koruması olabilir. Tabii ki oyunlarda arkadaşlar gidin oyunun kendi scriptini çalıştırın. Yani admin scriptini ben şu an elimde bu oyuna ait script olmadığı için gösterdim. Normalde oyunun kendi scriptini kullanmanız gerekiyor. Yani ben scriptleri çalıştırdığını göstermek için böyle bir şey yaptım. Bu şekilde scriptleri çalıştırabilirsiniz yani. Bakın başka şeyler de göstereyim size. Şimdi şu fly'ı artık kapatalım.
Şuradan arkadaşlar dosya kısmına tıklarsanız buradan bir tane dosya oluşturuyorsunuz ve şunu mesela bir kaydedelim şuraya. Infinity Yield diyelim. File saved dedi. Şimdi bunu nasıl yapsak, bir tekrardan join olalım oyuna. Evet, rejoin olduk. Şimdi böyle yapınca kapanması gerekiyor. Galiba kapanıyordu. Umarım kapanır da gösteririz. Kapanmadı. Neyse, şöyle yapalım o zaman. Yani bu yaptığınız şey şu oluyor. Buradan mesela şuna tıkladınız ya, bunu buradan seçersiniz arkadaşlar. Direkt olarak onu açarsınız. Yani bunları scriptleri bu şekilde kaydedebilirsiniz ama bunları T X T dosyası olarak kaydetmiyor. Ben hiçbir zaman böyle bir şey kullanmadım açıkçası beş yıldır. Yani ben her zaman scriptleri T X T olarak kaydedip buraya yapıştırarak kullandım. Ama dilerseniz böyle bir şey de kullanabilirsiniz yani. Birazcık yenilikçi olmak da gerekiyor. Buradan arkadaşlar farklı sekmeler açarak buraya scriptleri de yapıştırabilirsiniz. Bu arada bu sekmeler kaydediliyor. Yani programı kapatsanız da tekrar açtığınızda bunlar oluyor. Şimdi gel gelelim, başka da bir şey var mı? Restart, Reset Tabs. Bakın Reset Tabs derseniz bütün bunları siliyor. Hemen şuradan tekrar açalım Xeno'yu. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yani şuna tıklarsanız burayı siler. Başka dikkat edilmesi gereken bir şey yok yani. Zaten bu şekilde kullanılıyor. Bu şekilde arkadaşlar Xeno'yu kullanabilirsiniz. Başka dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Ayrıca yardıma ihtiyacınız olursa açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelebilir ve buradan yardım alabilirsiniz arkadaşlar, chat kısmından vesaire vesaire. Bu arada Roblox'a V P N'siz giriş yöntemi ve HasanEfeNC sitesi rehberini de yan kanaldan izleyebilirsiniz. Ayrıca yan kanalda üşenmezsem artık günlük videolar atmayı düşünüyorum. Umarım ki de atacağız yani. Bunları da buradan bakabilirsiniz yani Discord sunucumuza gelerek. Başka da dikkat edilmesi gereken bir şey yok yani. Exploit kullanmak bu kadar da basit. Sadece saçma sapan yerlerden saçma sapan şeyler indirmeyin. Yeter, virüs falan da kapmazsınız. Ayrıca yeter videoda bir blox fruits scriptine de yer verebiliriz. Yani nasıl çalışıyor göstermek için. Mesela blox fruits'e girelim. Buradan hemen siteden blox fruits scriptini de edineceğiz. Şuraya blox fruits yazalım. Bu şekilde. Mesela buradan artık hangisini istersek Maro Hub falan, şu cases'miş, şunu yapalım. Buna tıklıyorsunuz. Buradan script'te dediğim gibi pop-up'ları kapatıyorsunuz. Bakın pop-up'lar ne oluyor, hemen pop-up açılsın göstereyim. Böyle şeyler açılabilir. Kesinlikle tıklamayınız. Ya tıklasanız da bir şey olmaz da yani indireceğiniz şey burası değil yani. O yüzden bunları kapatın. Şuradan bir tane pop-up açılacak. Bunu da kapatıyoruz. Pop-up'lar da sitenin devamlılığı için gerekli o yüzden. Şimdi buradan bunu yaptık. Şuradan da client'imiz seçiliyken bunu çalıştırdık.
Bir kez daha çalıştırdık ve script şimdi gelecektir. Şayet ki script çalışıyorsa. Çalışıyor mu emin değilim açıkçası, hiç denemedim ama galiba çalışmıyor. Neyse. Durun ben bir hemen çalışan script bulup geliyorum. Evet kankalar, bu şekilde bir red sub buldum. Bunu burada yapıştırıp kullanabilirsiniz. Bu videodan hemen sonrasında bu arada direkt saniyesinde bu script'i de siteye atacağım ki yeni bir blox fruits script'i siteye atılmış olsun. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama bu mobile göre tasarlanmış galiba ki çok büyük. Neyse ki şöyle kapanıyor. Şimdi mesela buradan arkadaşlar script nasıl kullanırsınız? Auto farm level falan diyor. Gördüğünüz gibi bunları kullanıp bunları çalıştırabilirsiniz. Bu kadar basit. Kanalda script videosu atmıyorum çünkü pek bir işe yaramadığından dolayı kanalda sadece exploit videoları yer alıyor. Scriptleri zaten kullanmak çok basit. Herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa Discord sunucusundan yardım alabilirsiniz. Zaten siteye atılan scriptlerde de arkadaşlar neye yaradığı, ekran görüntüsü falan script'in oluyor. Bu şekilde yani başka dikkat etmeniz gereken hiçbir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.